İnanmıyorum. Bunu nereden buldun?
Adam bizim okulda fotoğrafçı şimdi. Çok rica ettim. Yine yaptı ya.
Ya Kuzey, ne yapıyorsun?
Ay, ay.
Kuzey uzatma.
Pardon tamam ya hadi çekin.
Bir çocuk gibi ya.
Evet abi.
Kardeşim ayıp ama.
Defol git be, defol git, seni adam yerine koyan da kabahat. Sen bizi çek abi.
Tamam pardon. Pardon ya pardon. Buyurun. <laughs> Bir saniye. Abiciğim bir saniye ben size olmaz. Beraber çekin.
Ya çok sinirsin, defolup gitsene, gerizekalı mısın nesin?
Ay sensin gerizekalı.
Tamam Kuzey uzatma. Tamam abi sonra çeksen.
Abi. Ay ezikler ya. Kurdeleli boş kağıtlarla resim çektiriyorsunuz. Ezikler sizi. Ezikler.
Kıskanıyorsun, değil mi? Kıskanıyorsun.
Sen öyle zannet. Ya bir de ya bu saçları da yapmışlar ya.
Ya Kuzey ne yapıyorsun?
Kuzey, Kuzey!
Seni <laughs> kalırlar bu itikli askeri okula <laughs> kalırlar seni.
<laughs> Sen öyle zannet.
Kazanamayacaksın sınavları falan.
Allah Allah. Kazandığım zaman ilk önce senin evine gelip selam çakacağım ama.
Sen önce liseden mezun ol da onu görelim.
Neye gülüyorsun lan?
Kuzey.
Neye gülüyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun ya? Ne manyak mısın?
Ne manyak mısın?
Ne gülüyorsun lan? Manyak mısın?
Neye gülüyorsun lan? Neye gülüyorsun oğlum sen?
Kuzey! Ödeyeceksin bu makinenin parasını. Ödeyeceksin. Benim bir saniyem bile değerli şu aralar. Bir saniyem. Sınava kalmış bir hafta aralıksız ders çalışmam lazım. Hayır senin yüzünden ben de cezalandırılıyorum. Yok niye kardeşine sahip çıkmıyorsun? Yok niye engellemiyorsun onu? Manyaklığından bile ben sorumluyum.
Lan tamam hadi uzatma. Bir an önce bitirelim şu işi.
Buradan ancak doğru sınava giderim ben.
Bana bak. Duş almadan gitme sakın. <laughs> Leş gibi kokuyorsun.
Ulan bana bu kadar şebeklik yapıyor orada ya. Kuzey! Ya git oğlum git.
Öyle şey gel.
Ya sürekli ayağıma dolanıyorsun.
Abicim tamam lan uzatma işte özür diledik.
Sürekli başıma bela mısın sen?
Bak üzülürüm.
Ya git.
Tamam işte özür.
Ya yürü git ya.
Bak üzme beni.
Ya git git Kuzey, ver bezi.
Bak derilirim he.
Oğlum bana bak, ver bezi.
Tamam hadi ya tamam uzatma işte özür diledik. Bir daha yapmayacağız dedik.
Ver.
Hadi oğlum bitirelim şu sırayı da bugünkü paramızı alalım ya. Bak söz veriyorum yarından sonra sen gelmeyeceksin. Aslında gelsen sevinirim ha. <laughs> Tamam tamam sen. Gitsin amına. Cemre'den de özür dileyeceğim.
Dile tabii.
Şu paramı alayım.
Ona güzel de bir hediye alacağım.
Ha alırsın. Hangi parayla? Oğlum bana bak. Buradan kazandığımız bütün para fotoğrafçıya gidecek, haberin olsun.
Sen Zula'dan bana destek çıkarsın abim. Abim benim.
Gerizekalı.
Adam seni unutmamış biliyor musun? Ben unutulacak adam mıyım be?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.